Herkese selam arkadaşlar. Euro 2020'de grup mücadeleleri devam ediyor. Gruplardaki son mücadelelerde bugün D grubunun son mücadeleleri oynandı. Alınan sonuçlardan sonra İngiltere ve Hırvatistan doğrudan üst tura çıkarken Çekya ise muhtemelen en iyi üçüncülerle üst tura çıkmayı garantiledi diyebiliriz. Bugün oynanan mücadelede Hırvatistan İskoçya'yı 3-1 yendi. İlk iki maçında beklenen performanstan çok uzak kalan Hırvatistan, oyun olarak da zayıf kalan Hırvatistan bu mücadelede güzel bir oyun sergileyip 3-1'lik gibi net bir skorla rakibini mağlup etmeyi başardı. Mücadelenin gollerini 17. dakikada Valisic Hırvatistan'ı 1-0 öne geçirdi. 42. dakikada McGregor İskoçya'nın tek golünü attı ve skor 1-1'e geldi. İlk yarı bu şekilde tamamlandı. İkinci dakikada Luka Modric'in muazzam golüyle Hırvatistan 2-1 öne geçti ve 77. dakikada Ivan Perisic sahne aldı ve adeta maçın fişini çekti diyebiliriz. Genel istatistiklere bakacak olursak topla oynamada Hırvatistan'ın ezici bir üstünlüğü var. %66'ya %34'lük bir istatistiği var. İki takımın toplam şut sayısı 11. Bu 11 şutta Hırvatistan 6 kez isabet bulurken İskoçya ise 3 kez isabet buldu. Direkten dönen şut iki takımın da yok. Kaçan net pozisyona baktığımız zaman İskoçya'nın kaçırdığı 2 net pozisyon bulunurken Hırvatistan'ın kaçan net pozisyonu yok. Rakip ceza sahasında toplu oynamalarda kafa kafaya Hırvatistan İskoçya'nın ceza sahasında 19 kez topla buluşurken İskoçya ise rakibinin ceza sahasında 18 kez topla buluşmayı başarmış. İlk 11'lere bakacak olursak Hırvatistan arkadaşlar kalede Livakovic, sağ bekte Juranovic, stoperde Lovren ve Vida, sol bekte Gvardiol, ortada Kovacic, Brozovic, ön üçlüde Perisic, Modric ve Vlasic, en ileride ise Petkovic ile çıktı arkadaşlar. Takımın en iyisi bir gol bir asistle oynayan Luka Modric 9.8 ortalamayla oynadı. İskoçya'ya baktığımız zaman arkadaşlar İskoçya 3-5-2 şeklinde sahada aldı. 3-5-2'de takımın en iyi oynayan ismi, takımın da tek golünü atan isim McGregor oldu 7.6 ortalamasıyla. Bu alınan sonuçlardan sonra İngiltere 7 puanla gruptan çıkmayı garantiledi. 2 galibiyet, 1 beraberlik ve hiç mağlubiyeti yok, grubun tek namağlup takımı. Ama şöyle de bir istatistik var. Turnuvada oynadığı 3 mücadelede İngiltere 2 gol atıp 0 gol yemiş. Bu istatistiklerle grubu lider bitirmeyi başardı. Kazandığı 2 mücadeleyi de 1-0 kazandı. Aynı zamanda oynadığı son 5 mücadelenin skoru da 1-0. Hırvatistan arkadaşlar 1 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet alarak toplam 4 gol atıp 3 gol yemiş. Artı 1 averajla 4 puanla grubu ikinci sırada tamamladı. Çekya yine 1 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet. O da 3 gol atıp 2 gol yedi. Averajı yine 1 ama Hırvatistan daha çok gol attığı için üst tura çıkmayı hak kazanan takım Hırvatistan oldu. Grubun sonuncusu ve elenen İskoçya ise 3 mücadelede hiç galibiyet alamazken 1 beraberlik, 2 de mağlubiyet aldı. Toplamda 1 gol atıp 5 gol yedi. Eksi 4 averajla turnuvaya veda etti. Bakalım Hırvatistan ilerleyen turlarda neler yapacak? Açıkçası grupta oynadığı bu mücadeleler Hırvatistan'ı çok fazla ileri taşıyamaz. Önündeki mücadeleler için yeni bir şeyler deneyecek mi? Oyun stilini geliştirecek mi? Bunu hep beraber göreceğiz arkadaşlar.